Ramazan Alış. Bak Ramazan Alış'ın kardeşini tanıtayım arkadaşlar size. Maşallah.
Kalitenin ve güvenin.
Abi.
<laughs> Evet.
Hakemlerin kralı abi.
Ben şu an bizle dalga geçiyor.
Power bank aldın değil mi yanına? Power bank yanında mı? Tamam adamsın lan.
Kablo sende mi?
Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar TGF'nin kupa törenindeyiz.
Kartı kapatamazsın şu an. Telefondan bağlı.
Orhan Başkan beni çok sevdiği için sürekli.
Benim biraderler ne yapıyor abi? Biraderler ne yapıyor? İyiler.
Aleykümselam Ertuğrul abim, hoş geldin.
Çok selamını söyle ya.
TGF kupa törenindeyiz arkadaşlar.
Vallahi kral çocuklar ya. Çok sevdim ben onları ya.
Yanımda değerli abim Hamza abi.
Vallahi adam gibi adamlar ya.
Bu tarafta Ramazan Güney, İbrahim Güney.
Maşallah çok selamı vardı. Keşke burada olsaydı ha.
Şöyle Orhan Başkan.
Eyvallah. Sen benim çok çok selamımı söyle abi.
Evet. Neredeyiz abi? Oo kral. Bak bak bak. Evet.
Sen de konuşmuyoruz abi. Sen bizim kuşumuzu kötü parlat.
Bunlar bugünün gazileri.
Aynen.
Merhaba baba.
Ramazan abi.
Vay baba sen de. Vay benim en sevdiğim dostum.
Ne yapıyorsun kral?
Evet arkadaşlar, Sezgin Gök, Gök AŞ. Bugünün fenomeni.
Bu da gök, bu da gök ağacı ha. Bu da gök ağacı.
Bugünün fenomeni.
Bu da gök ağacı ha.
<laughs> O da mı Gök AŞ?
Tabii bu da gök ağacı.
Adresi neresi?
Benim ortamda.
Ha. Maşallah. Ha.
Benimle alakaları yok. Benimle alakaları yok.
Baba, bunlar senin şimdi niye koskoca Halil abim iki kişilik yer kaplayacak maşallah, şampiyon.
Şimdi sence bugünkü kuş bana yakışır mıydı yani?
Yakışmaz. Sana kralı yakışır.
Başka bir şey demeye Dibinde üstü kuşa girdi yakışmadı bak.
O itiraz ettikleri başı gördün mü Allah aşkına ya? At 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 at.
Ben o ilk baştakiler yakışamadım. Şöyle izlerken öyle demiyordum. Atımlarına kimse bir şey demiyor ha.
<laughs> Atımı güzeldi ulan, ne güzel geliyordu.
Efsane.
Böyle geliyor. Zın. Evet arkadaşlar.
Olacak olacak. Yanı kalktığında derecesi garanti.
Çok güzel ama. Ama sana ne dedim? Geliyor dedim. Arkadaşlar TGF Kupa törenindeyiz.
Evet Ramazan Başkanım yorumlarını alayım.
Ben de Orhan Başkanımı göstereyim.
Sen de bana konuş.
Arkadaşlar Orhan Başkan beni çok sevdiği için beni görmeden duramıyor. Kalitenin ve güvenin tek adresi diyor. Ramazan alış diyor. Vay vay vay.
Ramazan'ın hayranları çok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada Şenol Şen Başkanımız var.
Hemen Yusuf Baş, Aleykümselam Diyarbakır'dan.
Evet, bakalım kimler neler yazmış.
Diyarbakır'dan İsa da burada kardeşim.
Aleykümselam Hüseyin abim, hoş geldin. Aleykümselam Mustafa abim, hoş geldin canım benim. Arkadaşlar TGF kupa trenindeyiz. Kupamızı almaya geldik. Rabbim emeklerimizi boşa çıkartmadı. Rabbim sizlere de en iyisini nasip etsin. Evet, ortamla beraber kupamızı almaya geldik. Nasıl bir duygu abi?
Bakalım ya, kupayı almadık elimize. Bir elimize alalım.
Alacaksın ya.
Ben çekeceğim sırayla.
Ondan sonra söyleriz duygularımızı.
Arkadaşlar ismini çok duyacaksınız. Vallahi Ramazan alıştı.
Ramazan uçuruyor, biz faydalanıyoruz.
Faydalanıyoruz değil mi ya? Evet, burada da Ramazan Güney, İbrahim Güney çok değerli dostlarım, kardeşlerim benim. Gerçekten kardeşlerim.
Fazla basmayın ha arkadaşlar.
Beni yalnız bırakmadılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Burada da yine federasyonumuzun baş hakemi maşallah alış kardeşim.
Eyvallah. Ben saçları ektireyim ya. Çok kel görünüyor.
Sana saç ektireceğiz.
Ekeceğim. Vallahi birader.
Aranızda saççı var mı?
He abi.
Ha, yok.
Abi yok. İBAN'ı atacak.
Bir tane var.
Az önce yazdım ya.
Bir tane var, onu almadık.
İlkini ben açtım. Gelir gelmez orada açılışı ben yaptım. He.
Evet abiler.
Dedim boğazın incisine yazılmayan dedi. <laughs> Aldım oraya. Ferhat abi. Çoğunu tanımıyorum. Bilsem rahat rahat gidip konuşacağım. Hepsini yazacağım da tanıyamıyorum. Zamanla hepsini bir çözeyim.
O yapar, o ayarlar.
Ondan sonra çok da yaparım. Eyvallah.
Ben zamanında Fero'ya versem Fero sana yardımcı eder.
Ya ne bileyim abi, ben şeye bıraktım. Albaya bıraktım.
Ha, albaya mı?
Evet abiler. Çıkın çıkın gelin ha. Arkadaşlar görüyorsunuz TGF Boğaz turu yaptırıyor bize. Bu şekilde.
Ben gideyim kupaları göstereyim geleyim.
Boğaz turu yapıyor. Tekneyle geziyoruz.
Yukarı çıkar yukarı.
Çıkayım ben.
Sen çık gel ya.
Ha sen çık kupaları da göster gel.
Ver. Tamam ben göstereyim.
Yan tut ha.
Evet arkadaşlar. Kupa töreni buraya yemek festivali. Şimdi kupa törenine doğru gidiyor. Evet. Sahil kısmına çıkıyoruz. Ahmet Yalçın başkanımız burada. <laughs> Eyvallah abi. Evet arkadaşlar kupalar burada. Kupa törenimiz burada olacak. Yemek şeyinden sonra kupa inşallah törenine geçecekler. Şöyle manzarayı da görün. Evet arkadaşlar aşağı doğru gidiyorum. Ramazan'a telefonu teslim edelim. Birazdan kupa töreninde inşallah tekrardan görüşürüz. Evet, eyvallah yatıyorum. Evet arkadaşlar kupa töreninde inşallah görüşmek üzere.
Ne oldu?
Şey ya gösterdim gösterdim.
Gösterdin mi? Roket gibisin lan.
Aa, ayıp ettin, tek tek gezdirdim.
Vallahi roket sanda mı çalışıyorsun?
Aa, he?
Gezdim.
He. Şemliği de gösterdim geldim.
Oğlum herhalde sen böyle tek seferde geçip kimse bir şey görmedi.
Yok yok güzel güzel tek tek çektim böyle ya. Dördüncü şey arıyor. Özbek falan bir şey arıyor.
Vallahi duymuyorum şu anda hiç. Acayip kalabalık ses var.
Eke.
Evet, sen Eke'de.
Hadi görüşürüz abi.
Arkadaşlar burada mezat yapabiliriz ha. Onun abi kaç tane kuş var elinde?
Burada da mı yoluma çöktün sen ya Allah aşkına ya.
<laughs>
Burada bile. Vallahi yemeğe satar bu bize bu yemeğe ya.
Yap yap yap. Yani işte senin orada beni pazarlıyordu. Şimdi sen
Söyle abi kuşlar nerede? Kutuya. Valla benim arabada koli var yemin ederim. Kuş da var içinde yeminle.
Oğlum kümeslerinle kuşlara 80 bin lira verdim. Duruyor.
Abi sadece içerideki kuşlar şu an 250 bine açık arayayım hemen veririm.
Canlı yayında verdim. 80 bin verdim.
Oo. Orada desen ki bir tane orada bir tane favorim var desen ona 80 lira verdim yine vermem.
Sen bana 80 ver ben sana kuşlar vereyim.
Ne yapayım ben ya?
Daha ben ne yapayım ya?
Aa, ya.
Ramazancığım.
Şuraya mı çekeyim?
Yoldaş bize soruyor ya, araba sonra ne diyor? Fakir diyorlar. Yaşayanlar zengin, biz de fakir işte. Ama sen yine deniz görüyor musun? Belki başa.
Buradan Antalya'ya gidelim ya.
Yok abi ya. Gemi sallayıp duruyor bizi. Vertikalarımızı azdıracak. Evet abiler görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.